Merhabalar herkese. Avukat Gulden Yilmaz ben. Bugün franchising sözleşmelerinden e, genel hatlarıyla bahsedeceğim. Umarım faydalanırsınız. Franchising sözleşmelerinde e, franchising'i veren firma e, markasını, ürünlerinin dağıtımını veyahut da e, hizmetini sunma haklarını belirli bir süreyle ve bir takım sınırlamalarla franchising alan firmaya e, verdiği bir pazarlama yöntemidir. Franchising alan firma e, yasal ve finansal manada franchising veren firmadan bağımsızdır. Bu özelliğiyle e, franchising sözleşmeleri diğer ticari sözleşmelerden e, biraz daha farklılık arz etmektedir. E, nitekim e, bayilik sözleşmesi, acente sözleşmesi, vekalet sözleşmesi ile e, bir takım benzerlikleri vardır. Fakat e, tarafların karşılıklı işbirliği içerisinde olması bu diğer sözleşmelerden franchising'i ayırmaktadır. E, sözleşmede, franchising sözleşmesinde e, franchising alan firma, e, franchising veren firmanın sahip olduğu marka değerinden yararlanmaktadır aslına bakarsanız. E, yatırım yapacak olan franchising alan firma e, bu yatırımını e, çok büyük bir şekilde e, riske atmadan e, franchising veren firmanın hali hazırda bulunan e, tüketici popülasyonundan yararlanmış, yararlanmakta ve e, tanınmış olan markasını e, kullanarak kendisini bu noktada çok fazla riske atmadan bir yatırım yapmaktadır. E, tarafların birbirine karşı hak ve sorumlulukları mevcuttur. E, franchising alan firmanın e, ilk olarak sözleşmede e, bir peşinat ödeme sorumluluğu söz konusudur. E, akabinde de yapmış olduğu cirodan ödemeleri olacaktır. E, bunun haricinde bir e, sadakat borcu söz konusudur franchising alan firmanın. E, artı e, sürümü destekleme borcu da mevcuttur. E, kendi içerisinde e, yasal ve finansal olarak bağımsızdır franchising veren firmadan. Franchising veren firmanın ise e, yine bir takım sorumlulukları vardır alan firmaya karşı. Bunlardan bir tanesi e, ilk etapta franchising alan firmanın iş yerini açacağı yeri bulma noktasında e, yardım ve destekte bulunmasıdır. Onun haricinde de yine e, franchising alan firmanın e, ticari işletme faaliyetlerini yürütürken e, kendisine e, yardımcı olma ve destekleme noktasında da e, bir takım sorumlulukları vardır.
E, örneğin e, reklam ve pazarlama noktasında franchising veren firmanın e, mutlaka alan firmaya e, bir pazar ağı, e, bir e, reklamını yapma durumu söz konusu olacaktır. E, bunun haricinde de e, yine e, yapabileceği şeyler e, franchising alan firmanın e, personel, personelinin bir eğitime tabi tutulması gerekiyorsa e, bununla ilgili de destekleme yükümlülükleri mevcuttur. Artı e, yine franchising alan firmaya e, pazar ağına ulaşması noktasında destek sağlama durumu vardır. Karşılıklı e, hak ve sorumluluklar içeren bir sözleşmedir franchising sözleşmesi. E, bunun haricinde tabii ki her iki taraf için de e, avantaj ve dezavantajlar da mevcuttur. Hmm, tabii ki franchising'i e, veren firmanın e, yapmış olduğu bu yatırımda kendisine sağladığı e, ekonomik harcama yapmadan geniş bir pazara yayılma imkanı e, sunmaktadır franchising sözleşmesi. Tabii ama bu noktada e, belki e, kalitenin düşmemesi e, ve e, firmanın adının lekelenmemesi çok önem arz etmekte. Bu noktada franchising alan firmanın gerekli özeni göstermemesi durumunda tabii ki bu avantajlar dezavantaja dönüşebilecektir.